Merhabalar hocam.
Merhabalar Özkan.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim hocam, bomba gibiyim. Bugün ne yapacağız hocam?
Özkan, bugün arkadaşlarımıza TEKTE BİTİR videosu serisine devam ediyoruz. Onlara bugün bu derste zarflar konusunu anlatıyoruz.
Hocam mektup zarfı gibi bir şey mi bu?
Bu espriyi yapmazsan olmazdı. Zaten bütün ne zaman derse girsem hemen bu espri geliyor. Evet, ben başlıyorum arkadaşlarımıza hemen diyorum zarf deyince aklımıza ne geliyor? Hani yazı yazarız, para koyarız, içine koyarız ya diyorum. Sen de benden önce davrandın bu sefer.
Evet hocam, bunu yapmasam olmazdı.
Evet, o zaman bu espriyi de aldık. Biz bu muhabbet kısmını tamamladıktan sonra derse başlayalım, öyle değil mi Özkan?
Başlayalım hocam.
O zaman ne yapıyoruz? Gelsin. Evet arkadaşlar, zarflar konusunu anlatmaya başlıyorum. Dikkatli bir şekilde beni dinliyorsunuz ve bu konuyla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamayacağınıza ben söz veriyorum. Evet Özkan, sen de dikkatli bir şekilde dinlersen aynı şekilde senin de bu konuyla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamayacağına dair sana da söz verebilirim.
Tamam hocam, dinliyorum.
Tamam. O zaman başlıyorum. Zarf nedir ile başlıyorum önce. Sakın o espri yapmıyorsun değil mi Özkan?
Hocam dilimin ucuna geldi.
Hocam para koyuyoruz, yazı koyuyoruz içine. Bu kısmı yok değil mi?
Dilimin ucuna geldi hocam da yapmayacağım.
Tamam. Zarf dediğimiz şey şudur arkadaşlar. Bakın, herhangi bir fiil var ortada. Fiil var. Bu fiile ait bir özellik söylediğimde ben zarf kullanmış oluyorum. Bu bilgiyi daha ayrıntılı bir şekilde nerede görebiliriz? Çeşitleri ve örnekleri üzerinde görebiliriz, öyle değil mi? O zaman ne yapıyorum?
Evet hocam.
Hemen başlığımı okuyorum sizlere. Ne diyoruz? Zarflar cümleye kattığı anlama göre kaça ayrılıyormuş Özkan? Beşe ayrılır. Biz ne yapıyoruz? Bu beş ayrıntıyı size aktarıyoruz. Bir, durum zarfı arkadaşlar. Durum zarfı. Fiillerin durumunu, oluş biçimlerini belirten zarflara biz durum zarfı diyoruz. İşin kısa ve öz kısmını aktarıyorum arkadaşlar. Bakın çok dikkat ediniz. Fiile sorduğum, bakın odaklanıyorsunuz. Burada gördünüz değil mi? Nasıl sorusuna yanıt veren her sözcük o cümlede durum zarfıdır. Örnek üzerinde görelim. Anneme sımsıkı sarıldım. Şimdi örneğimizi inceleyelim mi?
Evet hocam.
Şimdi Özkan, sarıldım diye bir fiil var burada, gördük mü?
Evet hocam.
Sarıldım. Bunun fiil olduğundan emin misin?
Evet hocam, sarılmak.
Eminsin. Harikasın. Bir de d, d görülen geçmiş zaman iki geldi mi?
Evet.
Bir de sarıldım diyerek bir de M kişi iki geldi mi? Birinci kişi ben, öyle değil mi?
Evet, evet. Birinci kişi evet.
Sarıldım. Bu bir çekimli fiil. Şimdi buna soruyorum. Sarıldım. Nasıl sarıldım? Sımsıkı sarıldım diye cevap geliyor mu?
Sımsıkı.
Geliyor.
Evet hocam.
Bir önceki sözcükte geldi, öyle değil mi?
Evet.
İşte oradaki sımsıkı sözcüğü durum zarfıdır. Bir alttaki örneği inceleyelim. Konuyu uzun uzun tartıştılar. Şimdi ne yapıyorum? İlk önce fiilimi belirliyorum, öyle değil mi?
Evet hocam.
Tartıştılar. Tartıştılar sözcüğüne baktığımda bunun fiil olduğundan emin oldum mu?
Evet, tartışmak.
Oldum. Tartışmak fiili. Tartıştı. Görülen geçmiş zaman kipiyle çekimlendi mi?
Evet.
Tartıştılar derken de üçüncü çoğul kişiyle çekimlendi mi?
Evet.
Çekimlendi.
Çekimlenmiş bir fiil olduğunu gördün mü?
Evet.
Gördüm. Ne yapıyorum şimdi, o soruyu soruyorum. Nasıl tartıştılar? Özkan cevap verir misin? Nasıl tartıştılar?
Uzun uzun tartıştılar hocam.
Harikasın. Nasıl sorusuna cevap bir gerisindeki uzun uzun ifadesiyle geldi mi bu cevap?
Evet hocam geldi.
Geldi. İşte o gelen cevap durum zarfıdır. Bakın arkadaşlar, bu soruya cevap veren kelime cümlede hemen bir öncekinde değil. Cümlenin herhangi bir yerinde olabilir. Yer değiştirelim mi Özkan?
Değiştirelim hocam.
Uzun uzun konuyu tartıştılar dediğimde tartıştılar. Nasıl tartıştılar?
Uzun uzun.
Uzun uzun. Ama cümlenin en başında öyle değil mi?
Evet, fark etmiyor.
Evet, hiç fark etmiyor. Bu soruya cevap veren ifade cümlenin içerisinde nerede olursa olsun durum zarfıdır. Anlaşılmayan bir şey yok değil mi?
Yok hocam.
Şimdi Özkan ne dedim? Burası önemli diyorum. Şimdi arkadaşlar aynen okuyorum, bak dikkat ediniz. İyi, kötü, güzel, doğru, yanlış gibi kelimeler var. Bu sözcüklerin hem sıfat hem de zarf olarak kullanılması yaygındır ve sürekli karşımıza çıkmaktadır. Bu sözcükler ismi nitelendirdiğinde sıfat, fiil ya da başka bir zarfı nitelendirdiğinde ise zarf olurlar. Örnek üzerinde görüyoruz. Doğru arkadaşlar hayatımı değiştirdi. Bu sınavlarda ve testlerde vazgeçilmeyen sorudur. Arkadaşların ısrarla burayı çok iyi bilip bilmediğini öğrenmek isterler. Şimdi biz de bakalım arkadaşlar. Doğru arkadaşlar. Arkadaş kelimesini gördük burada, öyle değil mi Özkan?
Evet hocam, isim.
Arkadaş kelimesi. İsim mi?
Evet.
İsim. Pekala arkadaş nasıl arkadaşlarmış bunlar?
Doğru arkadaşlar.
Doğru arkadaşlar. Pekala buradaki doğru kelimesi arkadaş sözcüğünün özelliği, öyle değil mi?
Evet.
E, isim olan sözcüğün özelliği olursa sıfat olur arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Alttaki örneğe bakalım. Bence toplantıda doğru konuştun. Şimdi buraya baktığım zaman konuştun sözcüğünü görüyorum, öyle değil mi?
Evet fiil.
Fiil. Pekala konuştun sözcüğünün fiil olduğundan emin olduk mu?
Evet konuşmak.
Olduk. Şimdi konuştun sözcüğünün sorusunu soruyorum. Nasıl konuştun?
Doğru konuştun.
Doğru konuştun. Fiilin özelliği oldu, öyle değil mi?
Evet hocam.
Şimdi zarf oldu işte. Ama hangi zarf oldu? Durum zarfı oldu arkadaşlar.
Evet hocam.
Bu ayrıntıya da dikkat ediyoruz. Anlaşılmayan bir şey var mı? Yok.
Hayır hocam yok.
Basit değil mi?
Çok basit hocam.
Fiil bulacağız. Fiile ne diyeceğiz? Nasıl sorusunu soracağız.
Nasıl?
Aldığımız cevap bize neyi veriyormuş? Durum zarfını veriyormuş.
Durum zarfını veriyor.
Evet, ne yapıyoruz? Diğerleriyle devam ediyoruz. İkinci zarf çeşidimizle devam ediyoruz arkadaşlar. İkincisi zaman zarfı. Zaman zarfı arkadaşlar aynı yöntemi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Herhangi bir fiil buluyoruz ve bu fiile ne zaman sorusunu soruyoruz. Ne zaman sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevap zaman zarfıdır. Örnek üzerinde görelim. Bu kitabı hemen okumalısın diye bir cümlem var. Şimdi cümleme baktığım zaman okumalısın fiilini gördük mü? Özkan gördün mü burada?
Gördüm hocam, okumak.
Okumak fiiline melimalı gereklilik kipi geldi mi?
Evet.
Geldi. Okumalısın dedi. Kişi eki de geldi mi?
Kişi eki de geldi.
Gel. Çekimli fiil oldu mu?
Aynen öyle.
Oldu. Şimdi diyorum ki çekimli fiile ne zaman sorusunu soracağım. Okumalısın. Ne zaman okumalısın? Hemen diyor, öyle değil mi?
Hemen.
O zaman buradaki hemen sözcüğü zaman zarfıdır.
Alttaki örneğe bakalım. Teyzemler yarın bize geliyor. Bu cümleye baktığımda geliyor sözcüğünü gördük mü? Fiil olduğundan emin oluyor muyuz?
Evet. Evet, gelmek.
Olduk. Nasıl emin olacağız?
Gelmek.
Hangi ekleri alması gerekiyor fiil olduğundan emin olmak için? Kip eklerinden birini alması gerekiyor. Öyle değil mi Özkan?
Evet. Evet.
Yor kip ekini aldı mı?
Evet aldı.
Aldı. Üçüncü tekil kişi olan o geliyor oldu mu?
Oldu.
Oldu. Şimdi o zaman bu soruyu sorabilirim. Ne zaman geliyor?
Yarın.
Yarın. O zaman geliyor sözcüğünün ne zaman sorusuna cevap veren yarın sözcüğü var. O zaman bu yarın sözcüğü zaman zarfıdır arkadaşlar. Şimdi dikkat etmenizi istediğim çok önemli bir husus daha var arkadaşlar. Evet, dikkat dedim, belirttim. Sabah, akşam gibi sözcükler var. Zaman anlamı taşıyan sözcükler. Cümlede zarf dışında başka bir görevde kullanılması da mümkündür. Bu nedenle bu sözcükler görüldüğünde hemen zaman zarfı olarak düşünmeyeceğiz. Bakacağız gerçekten zaman zarfı görevini üstlenmiş mi? Peki nasıl anlayacağız? Örnek üzerinde görelim. Birinci örneğimize bakalım. Ne diyor? Sabah rüzgarı perdeleri uçuruyordu. Özkan, burada bir sabah sözcüğünü gördün değil mi?
Evet.
Zaman anlamı taşıyor mu?
Yani.
Taşıyor. Pekala, sabah rüzgarı perdeleri uçuruyordu. Uçuruyordu diye bir fiil var mı?
Evet.
Var. Pekala, ne zaman uçuruyordu şeklinde bir soru sorsam sabah sözcüğü bana cevap verir mi?
Hayır, vermez hocam.
Vermiyor. Öyle değil mi? Buradaki sabah sözcüğü sabah rüzgarını ifade ediyor. Öyle değil mi?
Evet.
Evet. Uçurmanın zamanı ortada yok. Öyle değil mi?
Evet, yok hocam.
O zaman buradaki sabah sözcüğü zarf değildir, isimdir arkadaşlar. Bakın, fiilin zamanını söylemesi gerekiyor. Burası çok önemli. Alttaki örneğe bakıyoruz. Onu sabah memleketine uğurladık. Şimdi bu cümleye baktığımızda uğurladık diye bir fiilim var. Bu fiile soruyorum. Biz onu ne zaman uğurladık? Sabah sözcüğü.
Sabah.
Buradaki sabah cevap verdi mi şimdi? Verdi.
Evet, verdi.
İşte bu cümledeki sabah sözcüğü zaman zarfıdır arkadaşlar. Bu ayrıntıya da dikkat ediyoruz.
Hocam peki şöyle olabilir mi? Sabah rüzgar perdeleri uçuruyordu.
Cümle tuhaf oldu, anlamsız ve saçma oldu. Farkında mısın Özkan?
<laughs> Tamam hocam.
Pekala, şöyle bir şey söylesem Özkan.
Ama merak ettiğim için yani. Çünkü sabah.
Özkan, sana başka bir soru soracağım.
Buyurun.
Yıllar ne de çabuk geçti dediğimde yıllar sözcüğü zarf olur mu?
Yıllar ne çabuk geçti. Hayır, olmaz.
Olmaz değil mi?
Hayır.
Çünkü geçme fiilinin zamanını söylemiyor değil mi?
Evet hocam.
Geçen şeyin ne olduğunu söylüyorsun, öyle değil mi?
Evet hocam. Doğru doğru. Evet.
O zaman zarf değildir. Pekala, başka zor bir soru daha sormak istiyorum.
Buyurun hocam.
Özkan, örneğime odaklanır mısın?
Tamam hocam.
Söylüyorum. Akşam insanı ne kadar da çok hüzünlendiriyor dediğimde. Buradaki akşam sözcüğü zarf mıdır?
Değildir hocam.
Neden değildir?
Çünkü yükleme yani fiile soru soruyorum. Ne zaman diyorum.
Evet.
Ama
Akşam diye cevap veriyor. Pekala, verilen cevap bana hüzünlendirmenin zamanını mı söylüyor yoksa hüzünlendiren şeyin ne olduğunu mu söylüyor?
hüzünlendiren şeyin ne olduğunu söylüyor hocam.
Harikasın işte. Hüzünlendiren şeyin ne olduğunu söylediği için zaman zarfı değildir. Aynı şekilde bu da bir isimdir.
Tamam hocam.
Evet Özkan, sen bu konuyu anlamışsın.
Anladım.
Zaman zarfı kısmını anlamışsın ama diğerlerinden çok emin değilim. O zaman anlatayım, öyle karar verelim.
Tamam hocam.
O zaman diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, geldik üçüncüsüne, yer yön zarfı. Yer yön zarfı nedir? Fiili yön bakımından belirten sözcüklerdir. Ne demek istiyoruz? Ayrıntılarla aktarıyorum size. Şimdi arkadaşlar, yer yön zarfı deyince bizim bilmemiz gereken en önemli şey şu arkadaşlar. Şurada gördüğünüz sözcükler var ya. Aşağı yukarı, ileri geri, içeri dışarı, öte beri. Tekrar ediyorum. Aşağı yukarı, ileri geri, içeri dışarı, öte beri. Bu sözcükler dışında yer yön zarfı yoktur. Hepsi bunlardır arkadaşlar. Bunu unutmayın, burası çok önemli. Şimdi örnek üzerinde görelim. Bu saatte dışarı çıkma şeklinde bir örneğim var. Çıkma diye bir fiilim var mı? Var.
Var.
Öyle değil mi?
Evet.
Pekala, soruyorum şimdi. Dışarı çıkma dediğimde çıkma eyleminin yönünden bahsediyor muyum?
Evet.
Bahsediyorum. O zaman dışarı sözcüğü yer yön zarfıdır. Diğer örneğimize bakalım. Asansörle aşağı indik diyorum. İndik diye bir fiilim var mı?
Evet.
Var. Bu indik fiilinin yönü ne tarafa olmuş?
Aşağı.
Aşağı. O zaman bu aşağı sözcüğü yer yön zarfıdır. Şimdi çok önemli bir şey geliyor. Özkan, bütün dikkatin bende mi?
Hocam tamamen sizde.
Çok önemli. Yer yön zarfları ek alamaz. Ek alırsa zarf olmaktan çıkar, isim olur. Anladın mı?
Anladım hocam.
Ek aldıkları zaman ne olurmuş?
İsim oluyor.
İsim olurlar. Artık yer yön zarfı değildir onlar. Örnek üzerinde görelim mi?
Buyurun.
Hava almak için dışarı çıktım diyorum. Öyle değil mi?
Evet.
Çıktım. Çıktım fiil mi? Çıktım.
Evet çıktım.
Dışarı çıktım. Yönünü söyledim mi?
Evet.
Söyledim. Yer yön zarfı oldu. Alttaki örneğe bakalım. Hava almak için dışarıya çıktım dediğimde dışarı sözcüğünün ek aldığını görüyor muyuz?
Evet hocam.
Görüyoruz. Evet. Dışarıya sözcüğü ek almış mı?
Almış.
Almış. Ek aldığı an yer yön zarfı olmaktan çıkar. Bu sözcük artık zarf değildir, bir isimdir. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Hayır hocam.
Salt bir bilgi, öyle değil mi? Ek alamaz, aldığında yer yön zarfı olmaktan çıkar ve isim olur.
Aynen hocam, çok basit. Aynen. Zarflar da bunlar zaten.
Harikasın Özkan. Bütün mesele bu. Şimdi ben çok değişik bir konudan bahsetmek istiyorum sana ve arkadaşlarıma.
Evet hocam.
Pekala Özkan, doğu, batı, kuzey, güney, sağ, sol sözcükleri var. Bunlar yer yön zarfı olamazlar mı?
Hocam bunlar isim bunlar isim değil mi hocam?
Yazalım mı? Yazayım mı? Sağ, sol, doğu, batı, kuzey, güney gibi sözcükler. Şimdi rastgele içinden üç tanesini yazdım. Şimdi sana soruyorum. Sağ, sol, doğu, batı, kuzey, güney. Yön söylemiyor mu?
Söylüyor ama bunlar, çünkü isim hocam bunlar.
Neden yer yön zarfı olamıyor bunlar? Neden olamadığını ispatlayayım mı sana?
Evet hocam.
Pekala, sağ diye bir sözcük var. Sağ gidin diyebilir misin?
Hayır.
Diyemezsin.
Doğu dönün diyebilir misin?
Hayır.
Kuzey ilerleyin diyebilir misin?
Diyemem.
Diyemiyorsun. Yani eksiz kullanamıyorsun, öyle değil mi?
Evet hocam.
Yani mutlaka sağa demen gerekiyor, öyle değil mi?
Evet.
Ya da doğuya demem gerekiyor, öyle değil mi?
Evet.
Ya da kuzeye şeklinde ifade etmem gerekiyor. Ek almadan kullanamadığım için bu sözcüklerde yer yön zarfı olamaz arkadaşlar. Şimdi Özkan, başka bir husus daha anlatmak istiyorum sana ve soru soracağım.
Buyurun hocam. Evet.
Özkan, iki tane örnek yazdım.
Evet.
Doğu tarafa ilerleyin ya da aşağı sokakta kaza olmuş. Şimdi bu iki örneği inceleyelim mi? İnceleyelim.
İnceleyelim hocam.
Burada bir doğu sözcüğünü gördün mü?
Evet.
Aynı şekilde aşağı sözcüğünü görüyor musun?
Evet gördüm.
Gördün. Pekala, bunlar yer yön zarfı mıdır? Hiçbir ek almamışlar.
Hayır hocam, değildir. Değildir hocam.
Ama hiçbir ek almamışlar. Neden olmuyor?
Ama hocam, ama hocam doğu tarafa dediğiniz zaman tarafa ek almış.
He, harikasın. Pekala, doğu sözcüğünden sonra önündeki kelimeye baktığımda taraf sözcüğü bir isim mi?
Evet.
İsim. İsmin özelliği olan bir sözcüğe ne diyorduk biz? Sıfat diyorduk.
Sıfat.
O zaman buradaki sözcük ne olmuş? Sıfat olmuş. Aşağı bakalım. Aşağı bakalım derken aşağı sözcüğüne bakalım hem de aşağıdaki örneğe bakalım demek istedim.
Evet hocam.
Aşağı sokak. Sokak sözcüğü var mı önünde?
Evet var.
Bu bir isim mi?
Evet.
İsim. Pekala, aşağı sözcüğü sokak isminin özelliği olmuş mu?
Evet.
Olmuş. O zaman buradaki aşağı sözcüğü ne olurmuş? Sıfat olurmuş, zarf olmazmış. Buna da şahit olduk mu birlikte?
Evet hocam olduk.
O zaman biz bu konuyu tam anlamıyla anladık demektir. Evet arkadaşlar, zarf çeşitlerinin dördüncüsü ile devam ediyorum. Miktar zarfı. Diğer ismi neymiş? Azlık çokluk zarfı. Arkadaşlar, herhangi bir fiilin miktarını ifade eden bir sözcük varsa biz ona miktar zarfı diyeceğiz. İçlerindeki en kolayı bu galiba. Az, çok, epey, bayağı, fazla, fazlaca gibi miktar belirten sözcükler önüne gelen fiilin miktarını ifade etmesi gerekiyor. Örnek üzerine görelim. Başarmak için çok çalışmalısın. Özkan, örneğimize odaklandın mı?
Evet hocam buradayım.
Evet. Çalışmalısın diye bir fiil var burada, gördün mü?
Evet hocam çalışmak.
Çekimlenmiş mi?
Evet.
Çekimlenmiş. Şimdi miktar yönüyle bu fiili belirten bir sözcük var mı elimizde? Var.
Var hocam.
Ne o? Çok sözcüğü, öyle değil mi?
Çok. Evet.
Çalışmalısın. Bir geriye gittiğimde buradaki çok sözcüğü çalışmanın miktarını belirtiyor, öyle değil mi? O zaman buradaki çok sözcüğü miktar zarfıdır.
Evet hocam.
Yandaki örneğe bakıyoruz. Yemeğin tuzu az olmuş. Özkan, burada olmuş fiilini gördük mü?
Gördük hocam.
Gördük. Pekala, çekimli fiil olduğundan da emin olduk mu?
Evet hocam.
Olduk. Şimdi diyorum ki bunun miktarını ifade eden bir kelime var mı, ona bakıyorum. Olmuş. Ne kadar olmuş? Az olmuş.
Az olmuş.
Az sözcüğü de fiili miktar bakımından belirtti mi?
Evet hocam belirtti.
Miktar zarfı olmuştur.
Bütün mesele bu. Burada anlamadığın ya da bana sormak istediğin bir şey var mı senin Özkan?
Hocam çok kolaymış.
Kolay değil mi? En kolayı bu.
Aynen.
Evet arkadaşlar, fiilin miktarını ifade eden sözcüğe biz miktar zarfı diyoruz. Ve hemen geçiyorum beşincisine, yani sonuncusuna. Soru zarfı. Soru zarfı fiilleri soru sorarak belirten sözcüklerdir. Fiili soru sorarak belirtir bu sözcükler. Pekala, bu sözcüklerin soru zarfı olduğundan nasıl emin olacağım? Bununla ilgili ayrıntılar aktaracağım sizlere arkadaşlar. Önce bir soru zarfını bir iki örnek üzerinde görelim. Bu soruyu nasıl çözdün dediğimde çözdün mü sözcüğünü gördük mü? Özkan gördün mü burada?
Gördüm hocam, çözmek.
Gördün. Fiil olduğundan emin oldun mu?
Evet hocam.
Oldun. Bir geri gittiğinde de nasıl sözcüğü çözme eylemini soru sorarak belirtti, öyle değil mi?
Evet hocam.
O zaman buradaki nasıl sözcüğü soru zarfıdır. Buraya ne zaman geliyorsun cümlesine baktığında geliyorsun fiilini gördük mü?
Gördüm hocam, gelmek.
Gördük. Pekala bir geri gittiğimizde ne zaman sözcüğü gelme eylemini soru sorarak belirtti mi?
Evet hocam.
Belirtti. O zaman ne zaman sözcüğü soru zarfıdır. Şimdi Özkan, tahtaya yazdığım kelimelere odaklanalım.
Tamam hocam.
Evet Özkan, kaç tane sözcük yazdım?
Buyurun. Hocam.
Üç tane orada var değil mi?
Evet üç.
Dört tane de burada var.
Evet yedi.
Evet, bir tane de burada var.
sekiz.
İşte bu sekiz sözcük dışında soru zarfı yok. Ama bunların da bir özelliği var. Şimdi bu özellikleri aktaracağım sana. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Şimdi Özkan, neden sözcüğü var değil mi burada?
Evet.
Özkan, ben bunu hemen işaretliyorum. İşaretledim mi?
Evet.
İşaretledim. Neden sözcüğünü bir cümlenin içerisinde gördün ya.
Evet.
Görür görmez hiç şüphesiz bir şekilde bu bir soru zarfıdır diyebilirsin. Bu kadar net bir bilgi.
Hmm. Anladım.
Seni tatmin etti mi bu bilgi?
Evet hocam. Devam edelim ama.
Bir cümle gördün bir yerde, diyor ki neden bu saatte buradasınız diye bir cümle gördün. Oradaki neden sözcüğünü gördün ya.
Evet.
Hiç tereddüt etmeden bu bir soru zarfıdır diyebilirsin. Net bir bilgi değil mi?
Evet hocam, çok net.
Geldik şimdi neye? Nasıl'a. Özkan, şimdi nasıl sözcüğüyle ilgili ben ne yaptım? İki tane ok işareti çıktım.
Evet.
Şimdi diyorum ki nasıl geldi ya da nasıl bir ev diyorum. Şimdi bu iki örneğimize odaklandık mı?
Evet.
Odaklandık. Nasıl sözcüğünden sonra geldi fiili gelmiş önüne, öyle değil mi?
Evet.
Bir fiili sorguluyor, öyle değil mi?
Evet.
Eğer fiili sorgularsa bu bir nedir?
Zaman zarfı.
Zarftır. Pekala alta bakalım. Nasıl bir ev diyor. Nasıl bir ev? Burayı gördük mü? Burası isim mi?
Evet. İsim.
İsim. Pekala buradaki nasıl sözcüğü fiili mi sorguladı, ismi mi sorguladı?
İsmi sorguladı hocam.
O zaman burası da neymiş?
Sıfat.
Sıfatmış. Aradaki fark anlaşıldı mı?
Anladım hocam, çok iyi anladım.
O zaman niçin sözcüğüne geçiyorum. Özkan bak ne yaptım, onu işaretledim mi?
Evet.
Niçin sözcüğünü bir yerde gördüğün an ne diyeceksin? Bu kesinlikle ve kesinlikle soru zarfıdır diyeceksin.
Zarf. Evet.
Hiç şüphe etmene gerek yok. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Şimdi geçiyorum neye? Ne kadar sözcüğüne.
Ne kadar?
Ne kadar sözcüğü için ne yaptım? Yine aynı şey yaptım mı?
Evet.
Yaptım. Pekala diyorum ki Evet Özkan, örnekleri yazdım, gördün.
Evet, gördüm.
Şimdi örnekleri inceleyelim mi?
Hadi hocam.
Bakalım. Ne kadar kaldı? Soru soran bir kelime var burada değil mi?
Evet hocam.
Ne kadar kaldı derken önüne ne gelmiş?
Fiil.
Fiil gelmiş. E fiil geldiyse ne olur?
Soru zarfı.
Soru zarfı olur. Bir alta bakalım. Ne kadar paramız var dediğim zaman önüne ne geldi şimdi?
İsim.
İsim geldi. O zaman isim gelmişse ne olur?
O zaman sıfat olur.
O zaman sıfat olur. Harikasın. Diğer kelimemize geçiyorum. Neymiş o?
Ne zaman?
Ne zaman sözcüğünü görür görmez ne diyeceksin?
Zarf diyeceğim.
Soru zarfıdır damgasını vurabilirsin ona.
Evet hocam.
Hiç tereddüt etmeden. Hiçbir hata da yapmazsın.
Tamam hocam.
Tamamdır. O zaman geçiyorum neye? Hani'ye.
Hani?
Hani'yi de ne yaptım?
Aa, bu da mı?
Bunu da işaretledim. Hani sözcüğünü gördün. Bu bir soru zarfıdır damgasını vurdun üstüne. Hata yapar mısın?
Vurdum hocam. Yapmam hocam.
Yapmazsın. Özkan, buraya kadar sorun yoktu değil mi?
Yok hocam.
Geldik neye? Niye sözcüğüne. Niye sözcüğünü de aynı işareti yaptın mı? Yaptım.
Oo süper.
O zaman niye sözcüğünü görür görmez ona bir soru zarfıdır damgasını vurdun? Hata yapma ihtimalin var mı?
Vurdum hocam. Hayır hocam.
Yok. İşte olay bu. Özkan, geldim içlerindeki en enteresan olanına, ne sözcüğüne.
Aa, hocam yuvarlak için aldınız.
Evet, onu çok farklı çünkü. Ne yapıyorum biliyor musun? Bak bir, iki, üç.
Of.
Evet, üç farklı şekilde karşıma çıkabilir. Şimdi aradaki farkları anlatacağım. Sen de çok net bir şekilde anlayacaksın.
Tamam hocam.
Şimdi bir yerde ne sözcüğünü gördüm. Diyorum ki ne bakıyorsun? Özkan, ne bakıyorsun dediğimde karşımdaki insana niye bakıyorsun anlamında bir soru sordum mu?
Evet.
Sordum. O zaman ne sözcüğü niye anlamında mı?
Evet.
Evet, niye anlamındaysa burada yazıyor zaten neymiş? Kesinlikle ve kesinlikle ne olurmuş? Zarf olurmuş.
Soru zarfı. Peki hocam neden bakıyorsun da olur.
Aynı anlamı taşıdığı için.
Aynen evet.
Harikasın. Aynı anlamı taşıyorlar zaten. O zaman ikincisine geçiyorum Özkan.
Buyurun hocam.
Diyorum ki ikincisinde ne getirdi diyorum. Özkan, ne getirdi diyen birisi neyi getirdi anlamında bir soru sormuş mudur?
Evet hocam.
Sormuştur. Eğer buradaki ne sözcüğü neyi anlamını taşıyorsa o bir soru zamiridir. Anlaşılmayan bir şey yok değil mi?
Yok hocam.
Geçiyorum üçüncüsüne. Ne gün gelecekler diyorum, öyle değil mi? Ne gün?
Evet hocam.
Şimdi buraya baktığım zaman ne gün, hangi gün anlamına geliyor mu?
Evet.
Geldi, öyle değil mi?
Evet.
Ne sözcüğünü kaldırıp yerine hangi kelimesini koyabilir misin?
Evet koyarım.
Koyabilirsin. Ne sözcüğü burada tam olarak ne anlamındaymış? Hangi. Eğer hangi anlamındaysa o bir soru sıfatıdır. Harika bir şekilde açıkladım mı Özkan?
Evet hocam, muhteşemdi hocam.
Senin anlayabilme becerine hitap ettim mi?
Evet hocam, kesinlikle.
O zaman senin anlamadığın bir yer yok. Bunu mu anlayalım?
Evet hocam, anlamadığım bir yer kalmadı.
Tamamdır. O zaman Özkan ne yaptık biliyor musun? Soru zarfını da anlatarak biz zarfları anlatma işini tamamladık.
Hocam bitti herhalde.
Evet Özkan, konuyu tamamladık. Zarf konu anlatımını tekte bitir videosunu burada bitirdik.
Hocam sayenizde ben de çok iyi anladım bu konuyu. Arkadaşlarımız da çok iyi anladığını düşünüyorum. Bu arada arkadaşlarımız da videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve zili bildirimi açmayı unutmasınlar ve yorum yapmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda hocam görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın hocam.
Hoşça kalın arkadaşlar.